Tabii seçimler yaklaştıkça her siyasi partiye katılıp olacaktır, oluyordur arkadaşlar. Bu, bu son derece normaldir. Ama bizi sevindiren Cumhuriyet Halk Partisi olarak partimize katılan kişilerin Cumhuriyet Halk Partisi'nin partimize katılan kişilerin sayısal çoğunluğu kadar nitelik olarak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokratik ve ilkeli duruşunu, yapısını güçlendirecek kişiler olmasıdır. İşte Gölbaşı'nda değişik konumlarda Gölbaşılılara hizmet vermiş olan bu demokrat ve ilkeli duruşuna inandığımız, güvendiğimiz Hürriyet Ergezer de partimize katılarak bize destek vermiştir. Ee, ben bunun Türkiye'ye, bu katılımın Türkiye'mize, partimize, özellikle de Gölbaşı'na iyi sonuçlar getirmesi dileğiyle kendisine ve arkadaşı Mert Oğultürk arkadaşımıza hoş geldiniz diyor ve sözü kendisine bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim. Sayın İlçe Başkanım, değerli Belediye Başkanım, değerli Büyükşehir Meclis Üyelerim, Yönetim Kurulu üyelerim, Sivil Toplum Örgütü'nün başkanları, değerli basın mensupları. Öncelikle bir şey söyle, belirtmek istiyorum. Gelirken basın mensuplarının internet sayfalarına baktım. Orada doğru bir karar verdiğime inandım ben. Yani benim buraya geçmemle ilgili herkesin kanaati olumlu. Ben de şu an kendimi çok huzurlu ve mutlu hissediyorum. Hakikaten şu an çok mutluyum. Yani ben hiçbir zaman sosyal demokrat yapımdan taviz vermedim. Biz gençliğimizde buralarda geçti. Yani o seksen yıllarında işte iki üç tanesinden biriydik. Biz hala kafa yapısındayız. Ben şunu söylemek istiyorum. Beni buraya davet eden, benim için hayatımın her döneminde çok önemli bir yer tutan Sayın Ercan Şimşek'e, ilçe başkanımıza, değerli meclis üyemiz Yusuf Şimşek, Yusuf Aksakal'a çok teşekkür ederim. Böyle bir günde yanımızda olduğunuzdan dolayı da değerli başkanım Erdal abiye çok teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Meclis Üyemize çok teşekkür ederim. Ben sadece şunu belirtmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde bir nefer olarak üstünde ne düşüyorsa biz onu yapmaya çalışacağız. Bir kez daha söylüyorum. Ben şu an çok huzurlu ve mutluyum. Çocuklarımla akşam bu konuyu konuşurken onlar da çok sevindiler. Bu konuyu onlara danışarak aldım. Benim söyleyeceğim sadece mutlu ve huzurlu olsun. Herkese çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Evet.
Hayırlı olsun. Çekebildiniz mi arkadaşlar?
Evet, başkanım buraya bakar. Başkanım buradayız.
Hayırlı olsun.
Tescillidir o.
Hayırlı olmaya çalışıyoruz. Birinci hedefimiz, önceliğimiz budur. Bu duruşumuzla bundan sonra da eminiz ki partimize nitelikli insanların katılımı artacaktır. Bu yüzden e, bu başlangıcın e, Hürriyet Ergezer'le de olması bizi ayrıca mutlu etmiştir. Kendisi aynı mahallede büyüdüğüm abim, e, her zaman görüş alışverişinde bulunduğum, saygı duyduğum bir insandır. E, hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bizim e, güzel günümüzde, günümüzü bizle birlikte paylaştığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir de imza atalım Hürriyet abi.
Tamam başkanım.
Yani garantileyelim ha.
Yerini gösterdi.
Şuraya üstte, şuraya taşımasın, aşağıya taşımasın, şuraya yukarı. Tamam, tekrar hayırlı olsun.
Başkan işi bakın önce sağlam yapıyor. Önceden bu kadar atmamıştı.
Evet arkadaşlar.